Sevgili Medya Tahmin kanalı izleyenleri, 10 Aralık Çarşamba bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Salı günü yayın yapmadık biliyorsunuz. İyi de olmuş yapmadığımız, çünkü gerçekten ters maçlar vardı. Tahmin etmesi, öngörmesi pek zor görünmüyordu dışarıdan. Fakat maçlar oynandıkça baktım. En keyiflisi 2'den 1 yapan Barcelona maçıydı. Geldik çarşamba gününe. Çarşamba günü Devler Ligi'nde güzel maçlar var. Real Madrid Manchester City bunlardan birisi. Seyir zevki çok yüksek olacak Benfica Napoli mücadelesi ve bence yine aynı tatta Leverkusen Newcastle maçı var. Bakalım neler düşündük maçlar için. Şöyle yapalım, rica ediyorum önden kanal için bir beğeni alabilirsek efendim bizim için çok önemli. Yorumlarınız ve abonelikleriniz çok büyük destek. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıca bu bülten için yorumlarda Real Madrid Manchester City mücadelesinin skorunu doğru tahmin eden ilk 10 kişiye 50 liralık kupon hediye edelim. Elimizden gelen o, onu yapalım. Yani şöyle varsayalım, eğer bir kişi bilirse de bütçe 500 lira, 500 liralık kupon hediye edelim. Uygun mudur arkadaşlar? Böyle birlikte keyifli bir yayın olsun. Beğeni atalım, yorum yapalım ve yorumlarda Real Madrid Manchester City mücadelesinin skorunu tahmin etmeye çalışalım birlikte. Şimdi akşam 23'te listelenen ilk mücadele Kulüp Brugge ve Arsenal arasında. Arsenal bildiğiniz gibi 5'te 5 gidiyor bu ligde. Evet, hafta içi Aston Villa'ya karşı bizi üzdüler. Gerçekten yanılttılar. Aslında üzerine tahmin alınmaması, taraf tahmini alınmaması gereken bir oyundu. Bunu o videomuzda da sizlerle paylaşmıştık. Gollere yöneldik. Çok şükür Arsenal'ın golünü bildik ve oradan kendimizi kurtarmayı başardık hep birlikte. Fakat bu hafta bazı şeyler değişecek diye düşünüyorum. Aston Villa zor bir rakipti. Bir saniye özür dileyerek boğazımı temizlemem gerek. Aston Villa zor bir rakipti. Arsenal ligde gerçekten şampiyonluk yolunda iyi bir yara aldı onlardan. Burada öyle bir derdi yok. Şöyle göstereyim size. 5 maç, 5 galibiyet, 14 gol attı ve 1 gol yedi. İşte burası çok özel. 14 gol atıp yalnızca kalesinde 1 gol gördü ve 15 puan toplamayı başardı. Başka aynı performans sergileyen bir takım yok. Şunu zaten Aston Villa maçından önce de belirtmiştim. Arsenal'ı dünyada yenebilecek takım yok. Arsenal gerçekten bu oyunu oynuyor. Şuradan hemen 1.24 alınabilir arkadaşlar. Arsenal galibiyeti garanticiler için. Eğer biraz daha keyifli bir şeyler istersek deplasmanın 1.5 üstüne birlikte bakalım. Ben deplasman ilk yarı 1.5 üst, birinci yarı 1.5 üst 2.02 alınabilir. Deplasmanın 1.5 üstü 1.28 bizi kurtarmayacaktır. Şimdilik 2.02'yi yazalım. Eğer daha garantici olmak istersek kuponun son haline şekil verirken bunu bir şekilde değiştiririz. Olur mu?
Atletik Bilbao PSG maçı var. Atletik Bilbao için zor bir maç gerçekten. Atletik Bilbao alt sıralarda ve bu mücadeleyi kazanması gerek. Yani PSG'den alacağı bir puan 28. sıradaki Atletik Bilbao'yu kurtarmayacak dostlar. Atletico Bilbao mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak bu mücadeleye. Fakat ne yazık ki rakip PSG ters oldu. Yani Atletik Bilbao bakın Atletico Madrid maçında atak oyunu oynamaya çalıştı. Fakat Atletico Madrid o kadar iyi kapanan bir takım ki buna müsaade etmez. PSG'de ligde işler çok iyi gitmiyor. PSG'de geçiş oyununu, hızlı futbolu çok iyi oynuyor. Fakat düzenli olarak gol yiyen bir PSG var karşımızda. Son 5-6 maçında yana sadece evet Le Havre'den gol yemediler. Rennes'ten de yemediler son maç. Pardon, şuradan hemen gördüm. Son maç Rennes'ten de yemediler. Atletik Bilbao'da sadece Atletico Madrid'e gol atamadı. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde Slavia Prag'la berabere kaldılar. Ah işte o Slavia Prag mücadelesinde puanı bırakmasalardı burada belki elleri biraz daha rahat olabilirdi. Şimdi gol ve goller bulması gereken Atletik Bilbao PSG karşısında hızlı bir oyun oynamak isteyecek. Atak oyunu oynamak, oyunu PSG'nin sahasına yıkmak isteyecek. PSG de buna kontrolarla çok iyi karşılık verebilen bir takım. Oyunu üzerine aldığı zaman kontra ile çıktığında gerçekten çok rahat gol ve goller bulan, iyi sonuçlar elde edebilen bir takım. Şurada olası bir PSG galibiyeti evet değerlendirilir. 1.53 PSG yeri normal. PSG için işleri mağlubiyet PSG'yi çok etkilemez. Beraberlik de Paris Saint-Germain'i çok etkilemez. Ligde de işler bu kadar iyi gitmezken bu maçı biraz salma ihtimallerini düşündüğümden ötürü 2.5 üst diyelim. 1.57'den kuponumuza yazalım. Biz akşam rahat rahat maç seyredelim. Arkadaşlar Borussia Dortmund, Bodo Glimt bir tahmin yapmak istemedim. Çünkü oranlar çok düşük. Favori elbette ki Dortmund. Bence Dortmund bu maçı kazanacaktır da. Fakat şöyle bir 1.14 için hiç riske edemem. 1.20 için de 3 gol bekleyemem. Maçların hepsi akşam saat 11'de. Ben bizim için daha keyifli olacak, seyir zevki daha yüksek mücadele izleme taraftarıyım. Real Madrid Manchester City mücadelesi bu maçın özeline çok konuşulabilir. Real Madrid'de işlerin hiç iyi gitmediği bir dönemdeyiz. 3 beraberlik. Ardından bir galibiyet almayı başardılar. Sonra Celta Vigo'ya yine 2-0 kaybettiler. Real Madrid'de gerçekten Xabi Alonso topun ağzında, hem oyuncularla olan problemleri hem istediği oyunu takıma yansıtamamış olması sorunlar çıkarıyor. Şu pozisyonda bir Real Madrid ve karşısında Manchester City. İkisi de büyük takım arkadaşlar. Maç her sonucu açık. 3.5 gol üstü olur mu derseniz olur. 1.5 gol alt olur mu derseniz olabilir. 1-1 de bitebilir, 1-0 da bitebilir, 3-3 de bitebilir.
Büyük maçlar, büyük takımlar genelde pes etmezler. Onları büyük yapan şeylerden biri de budur. İki takım da çatır çatır oynayacak bence. Seyir zevki yüksek bir maç olacak. Videoya bir beğeni rica ediyorum. Ve Real Madrid Manchester City maçının skorunu yorumlarda yazmanızı rica ediyorum. Yorumlarda skoru doğru bilen ilk 10 kişiye 50 TL'lik kupon. Totalde 500 TL bir havuzumuz var. Bir kişi doğru bilirse ona 500 liralık bir kupon. Eğer iki kişi doğru bilirse 250-250 kupon yapacağız. Rica ediyorum bu maçın skorunu ilk yarı ikinci yarı olarak <laughs> abartayım mı öyle? Yok yok, tamam. Sadece skorunu yorumlarda yazmanız yeterli. İlginize şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeniyi unutmayalım. Beğeni atılmazsa geçerli saymam. Çok teşekkür ederim. Benfica Napoli mücadelesi var. Yine saat 11'de. Benfica 2.5 üst yazılır. Napoli'nin win'i yazılır. Jose Mourinho gerçekten sakin, bekleyen, durağan bir takım yaratmak istiyor. Hani atağa çıkalım, bir tane gol bulalım. Gerisini defansif üstünlüğümüzle kapatalım istiyor. Bu Napoli'ye çok ters gelecektir. Benfica'nın kesinlikle kazanması gerek. Benfica bu Jose Mourinho'nun defansif taktiğini maksimum ilk yarı oynayabilir. İlk yarı 0-0 bittiği takdirde ikinci yarı Benfica'nın gerçekten hiç şansı kalmayacak ve atak yapmak zorunda olacak. Hele ki ilk yarı kalelerinde bir gol görürlerse ikinci yarı çok açık ve çok baskılı oynamak zorunda kalacaklar. Napoli fena bir yerde değil fakat kendini üste taşıması lazım Napoli'nin de arkadaşlar. Napoli 22. Benfica 31. Benfica'nın kaybı biraz bay bay olabilir. Bakın Napoli'nin de 22 Juventus galibiyetini varsayalım. Buradan kendini yukarıya doğru atması lazım. Son 2 hafta Napoli'nin ilk yarı 0.5 gol üstünü alarak başarıya ulaşmıştık. Ben Benfica karşısında Napoli'nin bir mücadeleyi kaybetmeyeceğine inanıyorum. Bakın 2.5 üst 2.16 çok güzel oran. 2.0'da kalmasından korkuyorum. 2.16 denenir. Bence Napoli bu maçı bırakmaz. 2.70 gibi bir deplasman oranı yakalamışken ben değerlendirme peşindeyim. Normalinde 2.73'tü. Videoyu analiz yaparken 2.70'e düşmüş şimdi. Varsın olsun, 0.03 bizi pek etkilemez. Napoli gol ve goller bulabilen bir takım. Ligde de fena gitmiyorlar. Ben bu ligde de hak ettikleri yerin 22. lig olmadığını, 6. maçlarından puan alarak ilk 10'a doğru kendilerini iyice yaklaştıracaklarına inanıyorum. Napoli'ye güveniyorum dostlar. Kuponun son halinde de Napoli'yi kaldırmayacağım buradan. Bayer Leverkusen Newcastle mücadelesi var. Birbirine çok yakın iki takım. Gerçekten seyir zevki yüksek maçlardan birisi olacak gün adına. Şöyle bakalım. Newcastle 15. Bu maçı alsa kendini 8.liğe doğru, ilk 8'e doğru yaklaştıracak ki bunu istiyor. İlk 8'de olmak her takım istiyor. Leverkusen de 20. ve elini rahatlatmak adına bu mücadeleyi kazanması lazım. O da bu mücadeleyi alırsa yine ilk 10'a doğru İçerilere girmiş olacak. Bayer Leverkusen'in de Newcastle United'ın da çok istekli olacağını, birbirlerine karşı gol ve goller atacağını düşünüyorum. Şuradan üst 1.5 1.47 pardon 2.5 üst 1.47 çok güzel oran. Sizler kuponlarınıza öyle yazın lütfen. Ben kuponuma ev sahibinin 1.5 üstünü almak istiyorum. Ben öyle düşünüyorum ki ev sahibi 2 gol bulacaktır. 2 gol yeme ihtimali de var. 2.06'da çok güzel oran. Böyle kalsın diyorum. Şimdi kuponumuzun son haline gelecek olursak şekil vermek adına Arsenal'ın ilk yarı 1.5 üstü bizi yorar. Hiç beklemeyelim ve direkt Arsenal galibiyeti yazalım. Benfica Napoli bu kuponda kalacak. Atletik Bilbao Paris Saint-Germain 2.5 üstü kupondan kaldırayım arkadaşlar. Şöyle 6.90'lık güzel bir kupon kalsın elimizde. Bayer Leverkusen Newcastle United mücadelesi için ev sahibinin 1.5 gol üstünü değerlendirelim 2.06 oranla. Benfica Napoli için 2.70 ile deplasman bu maçı kazanır diyelim ki kazanır bence. Kulüp Brugge Arsenal mücadelesini de sadece biraz oran yaratması adına Arsenal'ın kaybetmeyeceğine inandığımız, favoriye güvendiğimiz için, Aston Villa'nın acısını Kulüp Brugge'dan çıkartacağına inandığımız için Arsenal'ı alalım ve 6.90 oranlı güzel bir kuponla sizlere veda edelim. Veda etmeden önce Real Madrid Manchester City mücadelesinin skorunu doğru şekilde yorumlarda bilen ve videoya beğeni atan arkadaşlarımıza 500 liralık bir ödül havuzundan kupon olarak bu ödülü paylaştıracağımızı tekrar bildiriyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgememenizi rica ediyorum. İlginize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum efendim.